Efendim müsaadeniz olursa namazla ilgili birkaç soru var efendim. Namaza geç başladım. Allah rızası için hocam bu garibe dua eder mi? Doğru yolu bulmam için tavsiyeniz ne olur bana demiş efendim. Allah razı olsun. Üzerimde bir korku var. Sürekli namaz kılamıyorum. Bunun sebebi nedir diye sormuş efendim. Evet hocam, son rekatta hata yaptığımız zaman nasıl düzeltebiliriz diye sormuş efendim. Bir izleyenimiz de selam hocam, size bir sorum olacaktı. Hocam namazı kılıyorum, üstüne sürekli saçma şeyler aklıma geliyor. Ne yapmalıyım hocam diye sormuş. Daha önce namaza başlamıştım. Bir hafta on gün namaz kıldım. Sonra bıraktım. Nasıl yapmam gerekiyor? Ben de namaz ben de namaz kılmak istiyorum ama güç yitiremiyorum. Bir de çok yalan söylüyorum. Verdiğim sözleri yerine getirmiyorum, getiremiyorum. Son olarak efendim bir izleyenimizin de bir sorusu var. Hocamız geçen haftaki programında namazın kazası yoktur demişti. Benim kıldığım kaza namazları boşa mı gitti? Biraz daha detaylı anlatabilir misiniz? Allah razı olsun. İyi yayınlar demiş efendim.
Sondan başlayalım isterseniz. Evet, namazın kazası yoktur demiştik. Namaz müminin miracıdır. Günde beş vakit kulun Allah'ın huzuruna çıkıp ahdini, vaadini tazelemesi gerekir. Yani ya Rabbi yolundayım, sirat-i müstakimdeyim. Kendisine nimet verdiğin kullarla beraber yolunda sana koşuyor, cennete koşuyor. Emrine itaat ettim, Resulüne tabi oldum, oluyor demesi gerekir. Fatiha'yı okurken bunları söylüyor zaten. Sen benim Rahman ve Rahim olan Rabbimsin. Hamd sanadır. Seni övüyorum. Senin övdüğünü övüyorum. Senin sevdiğini seviyorum. Sevdiğin yolda yürümeye çalışıyorum. Sana yürümeye, koşmaya çalışıyorum. Eğer namazın müminin miracı olduğunu anlar ve bunu tadarsak bütün sorunlar çözülür. Arkadaşların, kardeşlerimizin söylediği bütün sorunları çözülür. Evet, namaz müminin miracıdır. Namaza durduğumuzda ruh itibariyle Allah'ın huzurundayız. Bir anda ben beni yaratan Rabbimin huzurundayım dediğimizde ruh olarak oradayız. Manevi olarak oradayız. Zahiri olarak nerede olursak olalım, manevi olarak huzurdayız. Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam namazı olmayanın miracı olmaz dedi. Miracı olmayanın da namazı olmaz. Namazda mutlaka Allah'ın huzurunda olduğumuzu bir an bile olsa tadarız. Tatmamız gerekir. Tatmadıysak o namaz miraç olmadı. Sadece bir an Allah'ın huzurunda, Rabbimizin huzurunda olduğumuzu tadarsak namaz miraç oldu. Namazımız bizi miraca çıkardı.
Ama böyle bir an olmazsa o namaz miraç olmamıştır, namaz olmamıştır. Resulullah Efendimiz insanlardan öylesi var ki namaz kılarlar, sadece onlara yorgunluk kâr kalır, oruç tutarlar, sadece açlık kâr kalır. Böyle bir namazı kıyamet günü yırtık bir paçavra gibi evet, onun yüzüne fırlatılır, kıldığı namaz buymuş, budur derler. Eğer namaz yerde süründüyse, bizi yerde süründürdüyse, miraca çıkarmadıysa o namaz olmamıştır. Mesele namazın bizi miraca, Allah'ın huzuruna çıkarmasıdır. Bizi huzurda durma, durdurmasıdır. Rabbimizle beraber etme, etmesidir. Böyle yapmadıysa o namaz olmamıştır. Günde Allah beş sefer huzura davet ediyor, miraca davet ediyor. Miraca çıkmayalım, sonra toptan birden kaza edelim. O namaz, namaz olur mu? Elbette ki namaz olur ama o an için namaz olur. İster kaza olarak kılsın, elbette ki Allah kabul eder. İster nafile olarak kılsın, ister sünnet olarak kılsın. Her namaza durduğunda miraca çıkıyor, kazanıyor, alıyor. Ama çıkması gereken vakitte huzura çıkmadıysa onu telafi etmez. Onun yerini hiçbir zaman almaz. Nasıl ki zahiri olarak günde iki üç sefer yemek gerek, gerekiyorsa, bedenin ihtiyacı buysa, manevi olarak gönlün, ruhun da ihtiyacı Rabbinin huzuruna çıkmaktır. Miraca çıkmaktır. Namaza durmaktır. Rabbine secde etmektir. Rabbini tesbih etmektir, hamd etmektir, tekbir etmektir, tevhid etmektir. Fatiha'yı okuyup Allah'a kulluğunu, kul olduğunu, abd olduğunu arz etmektir. Sirat-i müstakimde Allah'ın kendisine nimet verdiği kullarla beraber yürüdüğünü arz etmektir. Buna beraber yürümektir. Söylediği sözün hakikat olması gerekir. Yoksa yalan söylemiş olur. Yani İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Ehdine sıratel müstakim dediğinde bunun doğru olması gerekir. Evet, namaz müminin miracıdır. Kazası da olmaz. Kaza edince bu namaz kabul olmadı mı? Söyledim. Elbette ki kabul olmuştur. O anda kazanmıştır. Kaza ettiği her anda kazanıyor. O anda kazanıyor yalnız. Onun yerine geçmez. Kılmadığı namazın yerine geçmez. Nasıl ki biri üç gün yemek yemezsin, üçüncü gün ben hepsini yemeği kaza ediyorum derse, o nasıl herhangi bir şekilde ona fayda vermeyecekse, aynı şekilde namaz da öyledir. Ona fayda vermez. Allah oruç için eğer hastaysanız ya da yolcuysanız Oruç tutamadınızsa Ramazan ayında daha sonra sayıyı tamamlayın dedi. İşte o kaza olur. Oruç kaza olur ama namaz için böyle bir şey söylemedi. Namaz için ne buyurdu Resulullah Efendimiz? Eğer abdest almak için su bulamadınsa toprakla teyemmüm et. Allah öyle buyurdu. Toprakla teyemmüm et. Su bulamadınsa. Daha sonra suyu bulduğunda namazı kılarsın demedi. Teyemmümü yap, toprakla namazını kıl. Diyelim ki tehlike var. Allah ayet-i kerimede buyurdu. Bir tehlike olduğunda yürüyerek ya da binek üzerinde namazı kıl dedi. Kazaya bırak sonra kılarsın demedi. Aynı şekilde Resulullah Efendimiz eğer hastaysanız ayakta kılamadınızsa oturarak kılın. Oturarak kılamadınsa yatarak kıl. Yatarak da kılamıyorsan, başını hareket et, ettiremiyorsan gözlerinle kıl. Hiç açık kapıyı bırakmadı. Mutlaka kılacaksın dedi. Bir tehlike esnasında bile yürüyerek ya da binek üzerinde kılman gerekir. Allah öyle buyurdu. Şimdi kalkıp buna bir de yok kılamadınsa kaza et demek doğru mudur? Hayır. Namazın kazası onun için olmaz. Yoktur. Herkesin namazını vaktinde, zamanında kılması lazım. Rabbinin davetine icabet edip miraca, Allah'ın huzuruna çıkıp ahdini, Allah'a verdiği sözü tazelemesi gerekir, yenilemesi gerekir. Bu onun için lazımdır. Bu ona gereklidir. Ne buyurdu bir de ayet-i kerimede? <clears throat> Evet, namazınızı ikame edin, orta namazına da dikkat edin. Namaz Allah'ın huzurunda durmaktır. Rabbini unutmamaktır. Onun emrettiği, sevdiği gibi yapmaktır. Halini ona arz etmektir. Yolundayım deyip, onun emrettiği, sevdiği gibi yapmaktır. Orta namazı iki vakit arasındaki namazdır. Nasıl oluyor bu namaz? Kul Rabbinin huzurunda olduğunu unutmadan bir hayat yaşadıysa, onun hesabını yaptıysa, her konuda Rabbimin bu konudaki emri nedir? Nasıl yapsam Rabbimin, Rabbimin emrine itaat etmişim, Rabbimin sevdiği gibi yapmışım, yapmış olurum dediyse, işte o anda namazdadır. Orta namazında. Evet, bir de namazda huzura çıkıyor. Bedeni de namazda durmuş olur. Bu namaz aynı zamanda ona orta namazını kazandırması gerekir. Yani nerede olursa olsun Allah'ın huzurunda olduğunu unutmaz. Evet, Allah da öyle buyurdu. Nerede olursanız olun, Allah'ın huzurunda olduğunuzu unutmayın. İster tek başınıza olun, ister iki kişi olun, ister üç kişi, ister daha fazla, ister daha az. Allah'ın huzurunda olduğunu unutma. Konuşurken, düşünürken, bir şeyi yaparken Allah'ın hesabını yap, öyle gereğini yap. Böyle olursa insan kul olur.
Namaz insanı Allah'a abd yapar, aşık eder, yakın eder, samimi yapar, dost yapar. Onun huzurunda durdurur. Yani orta namazını da ona kıldırır, ikame ettirir. Yoksa böyle sadece eğilip kalkıp duaları okuduk, namazı kıldık, namaz bir borçtur demek doğru değil. Namaz borç değil, namaz ikramdır. Allah'ın kuluna verdiği şereftir. Bu şerefi taşımak gerekir. Rabbinin davetine icabet etmek gerekir. Evet. Eğer kardeşlerimiz ben namaz kılamıyorum diyorsa namazı miraç olmadığı içindir. Bir kere manevi olarak ruh itibariyle Allah'ın huzurunda durmanın, kendisini yaratan Rabbi ile olmanın tadını alırsa o onu severek yapar, aşkla yapar, muhabbetle yapar. Tabii ki bir de alışkanlık meselesi vardır. Mutlaka kendini alıştırması gerekir. Bir süre sonra alışır, istese de bırakamaz. Eğer kılamıyorsa ille de beş vakit kılacağım, dört dörtlük olsun demek doğru değildir. Hangi vakitleri kılabiliyorsun? Bir vakit mi? İki vakit mi? Onu kılalım ama sürekli olsun. Daha sonra istese de o kıldığı vakitleri bırakamaz. Sonra en kolay ona hangi vakit geliyorsa onu ilave etsin, üç vakit olsun. Daha sonra dörde çıkar, beşe çıkar. Acele etmeden alışsın iyice. Yoksa hepsini birden mutlaka kılarım, kılmam gerekir, kılmasam olmaz derse bu şeytanın verdiği vesvesedir. Yani en azından günde bir sefer huzura çık, iki sefer çık. Yoksa bir hafta kılıp bir hafta sonra bırakıyorum. Bırakma, söylediğim gibi, evet, bir vakitle başla, iki vakitle başla ama sürekli olsun. Sürekli olunca gönül ona alışır, nefis ona alışır, beden ona alışır. Alışkanlık çok önemlidir. Onun için alıştıracağız. Alıştıra alıştıra. Evet, kardeşimiz bir de ben çok yalan söylüyorum diyor. Biri böyle söylüyorsa o çok samimi biridir. Rabbine karşı samimidir. Yalan söylemek istemiyor. Yalan söylemek zorunda kalıyor daha doğrusu. Daha doğrusu ona yalan söylettirenler utanmalıdır. O kim olursa olsun. O mecbur kalıp yalan söylediyse onlar utanmalıdır. Onu, onun yalan söylemeye zorlanmıştır. Mecbur etmiştir. Doğruyu söyleyince sorun sıkıntı yaşar da ondan. Bu zulüm. Bunu yapan, bunu yaptıran ona zulmediyor. Ona düşen tövbe etmektir, istiğfar etmektir. Elbette ki yalan söylememeye çalışmaktır.
Allah gafur ve rahimdir. Evet. Cevap vermediğimiz bir şey oldu mu acaba?
Efendim son rekatta diyor hata yaptığımızda o, o soru var.
İster son rekatta hata yapalım, ister ortasında hata yapmış olalım. Sehiv, yanılma secdesi yapıyoruz. Selam verdikten sonra iki sefer secdeye gidiyoruz. Doğruluyor, bir daha ettehiyyatı okuyor, bir daha selam veriyoruz. Eksik kalan bölüm tamamlanmış olur. O iki secdeyle tamamlanmış olur. Evet.